Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tom Gold Run, yani Tom altın peşinde oynuyoruz. Konuşan Tom altın peşinde oynuyoruz. Ben bu arada son bölümdeyim. Burayı da bitirmişim zaten. Tabii bir sürü bombam bayağı var bombam. Yani ölümsüz gibi bir şeyim. Şu an telefonla uğraşıyorum. İyi oynayamıyorum. Tamam. Şimdi güzel oldu. Çok güzel. Bir sürü bombam var. Birazdan ölürsem gösteririm arkadaşlar. Biraz daha hızlansın ya. Ya atlarken zıplarken oraya kadar. Bakın elli yedi K var. elli yedi K bombam var. Onun dışında elmas. Yani elmas var mı ya? Unuttum. Altınlarım da çok yani. Hoppa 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 hoppa. Arkadaş, arkadaşlar son bölümde olanlar yorumlara yazsın. Veya ilk bölümde olanlar onlar da yorumlara yazsın. Yorumlarınıza kalp atacağım. Ya da orta seviyelerde olanlar da yorum, yorum yazsın. Ya da hepiniz hangi bölümde olduğunuzu yorumlara yazın. Kalp atayım. Yorumlarınıza kalp atayım. İlk veya son bölüm değil yani. Hangi bölümde olduğunuzu yazın. Size kalp atarım. Yorumunuza kalp atarım yani. Abi ya. Uzun zamandır Red Bull gelmiyor. Ve şey gelmiyor bir de. Adı neydi? Korkunç palyaço gelmiyor. Bunlar arkadaşlar kısa bölümde, yani kısa süre sonra gelecek.
Yani yarın gelebilir, mutlaka yarın gelecek. Mutlaka Red Bull ve Korkunç Palyaço yarın gelecektir. Saat on üçte veya on ikide yayınlanacaktır yani video yayınlanacaktır. Kesinlikle kaçırmamalısınız. Çok güzel arkadaşlar, kanala ve yani kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yanında da bildirimleri açın. Çok güzel. Uf. Ya. Çok güzel. Uf. Uf. Tamam. Çok iyi gidiyorum. Ya tam da yerine boşluk bırakmışlar. Uf, ucuz atlattım. Allah, köpek balığı. Rezil olduk, rezil. Köpek balıkları. Zıplaya bastım, zıplamadı. Yani bastım diyorum, tuş var sanki. Ben zıplattım ama zıplamadı. Yuh yuh yuh. Sinirlenmeye başlıyorum ha. Ben onu bırakıyorum. Rezil olduk yemin ederim. Abi oraya yetişmiyor, ben ne yapayım? Sonunda geri geldik. Çok saçma orası. Çok güzel. Uf. Ya.
elli yedi K'lık bombayı bitireceğiz ya. Ya burası boş sandım, yeter bu kadar. Şu şeyleri açalım. İki dakikada yani zaten. yüz kırk dokuz bombalık. Elmas kasası, bu da bedavaya verilen. Bunu da açalım. Çok güzel. altmış dört K olmuş. yüz on dokuz diyor. Al. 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 Bu kadar. Al. Al. Ne oluyor lan? Ha, yetmiyormuş. Galiba bu tama yetmiyor. On numara tam tam. Kaç tane kıyafet var? Şekerlere yetmiyor. Arkadaşlar bu arada bende birkaç günlük oyun dondu. Yani bombaları alıyorum, yükseliyor. Bunu seçeceğim, böyle kalsın. Ee, yani kaç tane kıyafeti var? Heh, bitti sonunda be. Bu Tom'u seçtim. Tom, Tom. Yavaş Tom. Çok güzel ilerliyoruz. Ve bam. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.